Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla beraber birlikteyiz arkadaşlar. Yine bir kutu açılış videosu, inceleme videosu yapacağız. Bugün ne var elimizde? Onu şöyle söyleyeyim. Eken'in H9R aksiyon kamerasını bugün inceleyeceğiz. Kutu açılımı yapacağız. Böyle bir video yapmaya karar verdim. Ve çayım da yanımda, tabii soğumuş biraz. Hatta bayağı soğumuş ya. Ben bunu 5 dakika önce falan koymuştum. Harbiden bayağı soğumuş ya. Ben bunu şöyle şuraya bırakayım. Evet arkadaşlar, ben bu kutu açılışı aslında bir hafta kadar önce yapmaya planlıyordum ama olmadı. Daha videoyu çekemedim, anca çekebildim. Kamera elime ayın 12'sinde geçti. Hiç açmadım. Sadece bir kargo geldikten sonra şu üst tarafını bir yırttım. Gerçekten kargo böyle mi diye. Ama bayağı adamlar, yani ben bunu gitti gidiyor aldım. Hangi bilişim teknoloji dükkanı yazdığını tam hatırlamıyorum ya. Üstünde yazıyordu, bir dakika. Ha. Nerede yazıyordu? Muhteşem bilişim bilgisayar e-ticaret pazarlama diye bir yerden almışım. Evet arkadaşlar, böyle ayın 12'sine geldi. Ulaştı elime. Pardon, ayın bu normalde 12'sinde geldi ama ben tabi evde yoktum. Ayın 15, 14'ünde alabildim. Ve ondan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şöyle yanında SD 32 GB'lık bir hafıza belleğine kadar destekliyor. Ben de bunu internetten almıştım. Nereden aldım? Trendyol'dan aldım. Trendyol tabi PTT kargo ile anlaşmalıymış. Ama lanet olsun PTT kargodan, tamam mı? Ben bunu ayın 12'sinde Perşembe günü, tamam mı, almaya gittim kendim sabah Antalya'dan. Sabahın 9'unda gittim. Dedim ki PTT kargosuna gittim. Antalya Konyaaltı'ndaki şubelerine. Benim kargom var, onu almak istiyorum. Dedi ki bana dağıtıma çıktı. Tamam dedim, saat kaça kadar gelir? 4'e kadar gelir. Peki bir arama, bir bildirim, bir şey verirler mi? Belki ararlar, belki aramazlar dedi. Adam böyle bir saçma sapan bir şey söyledi. Belki aramaz, belki arayabilir diyor. Yani kendi tam emin değil. Saat 4'e kadar elinize ulaşır dedi. Tamam dedim. Saat 4'e kadar bekledim. Kargom gelmedi. Ya şu sik kadar şey için yani beni o kadar uğraştırdılar. Tamam, 5 gün uğraştım bunun için. Saat 4'e kadar gelmedi. Saat 6 oldu yine. Zaten ben 4.30'da gitmiştim. Çalışmaya gidecektim akşam. O yüzden gitmiştim. Kardeşime gelecekti kargo. Gelmedi o gün. Sonra bir gün sonrasında yine şeye çıkmış. Dağıtıma çıkmış kargo. Yine gelmedi.
Cuma günü yani. <laughs> Cuma günü de gelmedi. Sonra kardeşim cumartesi almaya gitmiş. Demişler ki biz size veremeyiz. Kendisinin olması lazım. Kimlik fotokopisi falan olması lazım. İmzası cartçut. Bu ne amına koyayım ya. Ne teslim ediyorsunuz ya? Siz alt tarafı şu kim kadar bir kargo teslim edecekler ya. PTT kargo. O gün de alamadık. Pazartesi git. Ya ne bir bildiri, ne bir arama, ne bir mesaj, hiçbir şey vermiyorlar ya. Pazartesi gittim artık kendim almaya. Bütün kargolarımı aldım. Sadece bunu alamıyorum ya. PTT kargo lanet gelsin ya. Arkadaşım başına da geldi önce. Bir kere daha başıma geldi. Hiç şaşırtmadı artık. Dedim ki pazartesi artık gittim almaya. Dedim ki kusura bakmayın, sizin PTT kargo şubenize hiç memnun değilim. Yani 5 gündür beni mağdur ettiniz. Yani 5 gündür sürünüyorum resmen şu kargoyu almak için dedi. Artık kadın artık nasıl bir sıkıldıysa, kadındı zaten görüştüğüm kişi. Allah da beyefendi dedi, istediğiniz yere şikayet edebilirsiniz dedi. Biz de artık sıkıldık dedi. Kargoları biz buraya getiriyorlar, bırakıyorlar. Biz de uğraşıyoruz dedi. Gerçekten de orada 500 tane falan kargo vardı. Yani böyle bir son, yani rezillik bir durum ya. Gerçekten 5 gün şunu almak için yani uğraştım ya. Böyle bir şeye değer mi arkadaşlar? Ben de anlamıyorum. Sonra Trendyol aradım. Yani dedim lütfen dedim, yalvarıyorum size dedim. Ya tabii böyle demedim ama lütfen dedim. Ben dedim kargolarımı dedim ondan sonra PTT aracılığıyla göndermeyin. Lütfen yani böyle bir şey hakkım var mı dedim. Tamam beyefendi dedi. Bir dilekçe gibi bir şey yazdılar yani dilekçe mi artık mail mi? Onu gönderdiler artık lanet gelsin ya PTT kargodan arkadaşlar ya, böyle bir şey yok. Ne bir arıyorlar ne bir soruyorlar ne bir bildirim mesajı, yani bir bildiri, yani normal kargo şirketleri kapınıza geldik sizi bulamadık. Bunlarda öyle bir şey de yok ya. Aramıyorlar. Arıyorum cevap vermiyor. Meşgul çalıyor. Ya ulaşırsa dağıtımda diyor. Kapa diyor yani. Hiçbir şey ya, bir bildiri yok yani elde. Hiçbir mesaj yok. Ne bir arıyorlar kargo getirdiklerine. Zaten getirmediler de kendim aldım gittim aldım. Yani söyleyeceğim şu, siz de PTT kargodan bundan sonra hiçbir şey almayın arkadaşlar. Gerçekten rezillik bir durum yani. Bu ikinci defa başıma geldi. Bir kere de arkadaşımın başına gelmişti. O da bir hafta kadar alamamıştı kargosunu. Neyse bu da böyle bir anı. Lanet gitsin ya böyle anıyı. Neyse açıp geçelim konumuza. Evet. EKEN H9R aksiyon kamerası. Şunu bir çıkaralım. Böyle. Ben bunu yani yırttım sadece şu balonlarını patlatmak için. Çok zevkli oluyor bunlar biliyorsunuz. Ama adam gerçekten çok özenerek bantlamış. Yani iki kere üç kere üstünden geçmiş şu baloncuklarla. Çok güzel bantlamışlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Bunu çok beğendim. Hep böyle yapsalar yani. Çok, çok güzel olur. Bunları at. Şunu bir kere daha patladım. Çok güzel oluyor. Ve üstünden bir tane daha şey çıkıyor. Ve Laylon. Naylon mu? Naylon mu artık bu şeye deniyor. Bunu atalım. Köşede kalsın. EKEN H9R 4K 30 FPS Ultra HD olarak çekiyor. Parmağımda şey kalmış ya. 20 megapiksellik bir kamerası var. Denizaltı 30 metreye kadar su geçirmezliği var. Böyle yani 4K 30 FPS'te çekim yapabiliyor. 2 inçlik bir LCD ekranı var. 170 derecelik bir açısı var. Gerçekten bayağı güzel bir açı. 170 derece yani. GoPro alacaktım ama GoPro'nun biliyorsunuz ki fiyatları çok yüksek. Ben bunu ne kadar aldım? 300-400 lira aralığında bir şeydi ya. Tam hatırlamıyorum ama öyle bir şeydi. Yani şurada fiyatı yazıyor mu hatırlamıyorum ama. Yani şu an fiyatını hatırlamıyorum ama 300-400 fiyat aralığında bir şeydi. Fiyatı arttı mı azaldı mı bilmiyorum. Bataryası 1050 mAh. İçinde tabii iki tane mi üç tane mi ne batarya var. Fazladan gönderiyorlar diye biliyorum. 720 pikselde 120 FPS veriyormuş. 1080'de 60 ve 30 FPS. 4K'da 30 FPS gayet güzel yani. Ve şuradan da telefon uygulaması var galiba iOS ve Android için. Evet, bunu bak görmemiştim bunu. Ya da internette gördüm, hatırlamıyorum, bilmiyorum. Bunu indirebiliriz. Yani okutarak QR koddan. İçindeki parçaların ne olduklarını yazıyor. Sudan koruması için dışına bir kap. Zaten onu direkt giydirmişler. Şurada kamera ayarlayabiliyorsunuz. Falan filan. Bu da kamera kayıt basacak kumandası. Neyse içini açalım bakalım yani. Evet şöyle açtık. Şurayı da açmamız lazım. Hadi oğlum. Ha. Plastik cam. Yani çok sağlam sayılmaz yani bir şey saklamak için. Normal sağlamlıkta, çok ekstra bir sağlamlık değil. Şuradan kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor olması lazım büyük ihtimal. Evet, bu neymiş? Evet, bu kullanım kılavuzu çok büyük de bir şey değil. Teknik özellikleri yazıyor. Uyarıları yazıyor işte. Burada da içindeki malzemeler yer alıyor. Şöyle. Gayet kullanışlı ve araç gereçleri bol bir kamera. Aksiyon kamerası. Tabi bu buradan nasıl çıkıyor onu bilmiyorum. Şuradan şöyle bantlamışlar. Bu nasıl çıkıyor lan? Bir şeyi kopardık ama neyi kopardık bilmiyorum. Yani bu kamera şuradan nasıl çıkıyor bilmiyorum. <laughs> Şu an saçma sapan kaldı. Neyse biz içindekilere bakalım. Şimdi şöyle iki göz alan var. Birinci alan.
Bu şey kamerayı sabitlemek için bir bant diye düşünüyorum. Böyle bir şey. Bu şarj cihazı. Kamerayı şarj edebilmek için. Bu da şarj başlığı. Gerçekten bu güzel olmuş. Şarj başlığı koymaları. 5 volt 1 amperlik bir küçük bir şarj başlığı gayet yeterli bu kamera için. Çünkü biliyorsunuz bataryası 1050 miliamper. Bunlar da cırt cırtlar bir yere işte sabitlemek için. Yani göğsünüz için ya da kafanız için bir şey alırsanız onu. Bak burada yedekten varmış, iyi var. Bunu kopardık saçma sapan. Bunu nasıl çıkaracağım gerçekten bilmiyorum. Neyse ona sonradan bakarız. Bu da yedek. Şu gördüğünüz şeyden. Artık neyse isimlerini bilmiyorum. Yine bir yedek daha. Bir yedek daha ama bu neyin yedeği onu bilmiyorum. Bu da kamera sabitlemek için. Bu da güzel yani. Bayağı yedekten malzeme koymuşlar. Onu gerçekten beğendim. Güzel. Bu da yapıştırmak için. Şu alt tarafını kamera kaska falan. Kask alırsanız kaska yapıştırabilirsiniz bunu. Oradan kamerayı bağlayıp çekim yapabilirsiniz diye güzel bir parça. Ve aynısı iki tane daha. Aa, evet şu da şey bizim kumandamız. Bu şey için, video için. Evet şurada yazıyor zaten. Şurada fotoğraf için bastım artık çeker fotoğraf ve şey. Burada İngilizce açıklaması var galiba. Yani çok İngilizcem iyi olmadığı için. Yedek bataryası. İçinde bir batarya daha var. Toplam iki batarya olması lazım. Bu da dış koruması aynı. Dış mı artık arka koruması mı? Evet arka için gelmiş. İyi. Evet ön korumadan başka yok galiba. Zaten ondan tek var. Daha arkadan ikinci koruması gelmiş. Gayet güzel, hoş. Ben bunu nasıl çıkaracağım bilmiyorum. Çıkarayım. Uğraşayım. Sonra geri geliyorum. Arkadaşlar ben bunu çıkardım. Ya çok basitmiş ya. Şu mandalı sıkıyor musunuz? Şöyle içeri geçiyor. Sıkınca böyle geriye doğru çıkıyormuş. Onu daha şimdi keşfettim. Çok basitmiş aslında. Çok da bir şey yokmuş. Arkadaşlar şuradan şöyle çekiyoruz ve koruma şeyinden çıkıyor. Gayet kullanışlı. Şuraları bayağı kapanıyor yani. Sudan gayet iyi koruyabilir diye düşünüyorum. Şu şeyini çıkaralım. Dışında bandı varmış. Evet, bunu çıkardık.
Ekrandakini çıkarmayı çok düşünmüyorum ya. Belki tozlanabilir diye şöyle kalsın yani. Çok bir zararı da yok. Burada bu ne tuşları bilmiyorum. İleri geri, yani menü için kullanılabilir olması lazım. Şura HDMI, mini HDMI. Bu da mini USB. Burada da kart okuyucunu koyabiliyorsunuz. Hatta şu an benim kart okuyucum şurada. Kart okuyucumuzu koyduk. Ve nereden açılıyor? Şuradan açılıyor olması lazım. Cihazımızı açalım. Cihaz açılmıyor. Neden açılmıyor? Ha, açıldı. Biraz bekletiyormuş. Acaba dedim bunun içinde şey yok mu? Ama var. 3 saat 12 dakika 36 saniye. Acaba bu şey mi? Çekebilir olması mı? 1080'de şu an. 60 FPS'te. Gayet güzel gibi. Dosya yok diyor. Şuradan basınca da çekiyor olması lazım. Ha, fotoğraf çekti. Dokunmatik değil. Şu an kayıt başladı. Kaydı alıyor. Belki görüyorsunuzdur. Şöyle kendim de çekeyim. Acaba nasıl çekiyor? Onu göreceğiz artık. Şuradan da durdurabiliriz diye düşünüyorum. Evet, durdu. Sesi de böyle. Yani tabii bunu bilgisayar açınca sesle ve görüntüde farklılık yaratacağını biliyoruz. Hani bu da böyle bir inceleme videosuydu. EKEN H9R aksiyon kamerası. Yani bir tabii GoPro kadar değil ama kullanışlı ve fiyat performans olarak da gayet iyi ve güzel bir aksiyon kamerası. Ben özellikle o yüzden bunu kullanışlı olduğu için seçtim. Araştırma yaptım. GoPro'lar aşağısında fiyat performans olarak en iyisi Eken olarak herkes tavsiye ediyordu. O yüzden ben de Eken almayı tercih ettim. Çünkü GoPro'ları gerçekten dediğim gibi pahalı. 1000 liradan aşağı doğrusu GoPro bulamıyorsunuz. Buluyorsunuz ikinci el, o da yani nasıl çıkacağı belli değil. O yüzden bir 1000 lira vermektense böyle bir şey alıp deneyebilirsiniz diye tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Lütfen videoyu like atıp kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoyu en az bir 30 like bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben gidiyorum. Haydi eyvallah.
Arkadaşlar şu an 1080 piksel ve 60 FPS modunda çekim yapıyorum. 4K destekliyor ancak benim kullandığım program desteklemiyor. Sesi ve görüntüsü bu şekilde. 170 derecelik bir açıyla çekim yapıyor. Kameramız böyle arkadaşlar.